Başlıyor Fırat. Yener göğsüyle yumuşattı aldı ayağına. Önde pres var. Kaleye doğru gönderilen top. İlk etkili ataktı. Önder sola doğru aktardı. Omuz omuza mücadele var. Kontrolü sağlama çabasında kaptan Ali Çevik, top kaybı var. Uğur Açık sola doğru aktardı. Yerden gönderilen top gole dönüşüyor. Emircan. Emircan Özkaya. Açık. Sola doğru aktardı. Yerden gönderilen top gole dönüşüyor. Emircan. Mücadelede yirmi dakikayı geride bıraktık. Önder yaptı ortayı, ceza alanı içine doğru nefis kafa dokunuşu. Yükselen topu indirmeyi başardı. Önder yaptı ortayı, ceza alanı içine doğru nefis kafa dokunuşu. Baskıyla devam etmek istiyor. Kontrolü sağladı. Takım arkadaşına ulaştırıyor. Sağ çaprazdan etkili şut. Topun gerisinde Ali Çevik. on bir numaralı formasıyla yerini aldı. Pas olarak değerlendiriyor. Kaleye doğru aktarılan top. Golü bulmayı başardı Ortaköy. Nefis bir dokunuş. Pas olarak değerlendiriyor. Kaleye doğru aktarılan top. Golü bulmayı başardı Ortaköy. Taç kullanıldı. Yener. Arkaya doğru gönderdi. Nefis boşluk. iki ikilik skor geliyor. Bir kez daha Emircan. Yener. Arkaya doğru gönderdi. Nefis boşluk. iki iki. Savunmadan döndü. Kaptan Onur Biçer koydu vücudunu dışarı, aktar topu. Taç kullanıldı arkaya doğru. Kafa dokunuş tersini. Kaleci Kamber'de kalıyor. Ters savunma hattında uzaklaştıramıyor Ali. Atak sürecek. Sağ çaprazdan çizgiye kadar indi. İçeri doğru aktardı. Kaleciden dönüyor. Bir hamle şansı. Kaleci dokunuşunu yaptı Önder. Bir kez daha Çağrı. Çizgi üzerine doğru aktarılan top. Ortada boşluk var. Etkili dokunuş. Dışarı çıkıyor. Kıraç taç atışı kullanacak. Ceza alanının arkasına doğru aktarmak istediler. Ozan kafayla girdi araya. Dışarı aktardı. Kaleci dokunuşuyla başladı oyun. Yener. Sağ kanata karşı topu. Ortaya doğru sokulma çabası var. Kaleye doğru nefis şut. Direkten dön. Hızlı kalıyor Ozan Günaltay için.
Emircan topla buluştu. Etkili şut üç iki. Karaleylek Emircan ayağından öne geçmeyi başarıyor. Emircan topla buluştu. Etkili şut üç iki. Karaleylek. Rakip yer alana doğru Oktay topla buluştu. Sağ çaprazda Önder var karşısında. Sola doğru akselen top Emircan. Ayağını tersiyle gönderdi bu kez dışarıya. Ama Oktay'la buluşturamadı topu. Onur. Onur Biçer. Ali nefis şut. Kaleciden dönüyor. Çağrı Özişçi sarı kartla cezalandırıldı. Şu ana dek mücadeledeki ilk sarı kart. Faul atışı kullanacak Ortaköy. Ali topun gerisinde karşısında iki kişilik baraj var. Ali kaleyi görmek istedi. Dışarı gönderiyor. Hızlı bir başlangıç yaptı Fırat. Uğur Açık. Derinlemesine topu Oktay topla buluştu ama. Çerçeve Önder. Önder Günaltay. Uzun top. Çerçeveye biraz mesafe. Kontrollü aktaramadı Yener. Kademede baskıyla kazandı. Rakip yer alanda. Açı aradı. Yerden aktarılan top Oktay. Topu kalenin içine doğru ama Kamber çizgide müdahalesini yapıyor. Uzaklardan şut bir kez daha Kamber. İleri noktaya doğru aktarılan top Oktay. Arkada unutturdu kendisini. Golü bulmayı başarıyor. İleri noktaya doğru aktarılan top Oktay. Andırıldı Yener. Sol kanattan ilerlemeyi deneyecek. Ortaköy. Faul atışı kullanacak. Ortaköy.
Evet, oynayabilirsin, oynayabilir.
Ali.
Adamları bırakmayın adamları.
Dışarı doğru.